Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi şeriflerinden birisi Sahibul Kazibi. Zannedersem Delali Hayrat'taki 201 ismi şerifte de geçiyor. Kazib sahibi, bu kazib nedir yani diyor. Ey seyfi kılıç demektir. Yani kılıç sahibi demektir diye mana veriyor. Ve ka'zalike bu ve ka'a vakı oldu. Zalike bu ismi şerifin manası, ismi şerifin kendisi ve manası müfesseran tefsir edilmiş halde nerede fil İncil'i, İncil kitabında bu geçiyor diyor. Yani bunun kılıç manasına geldiği İncil kitabından anlaşılıyor diyor. İncil kitabında bir vahiy gelmiş, ayette buyurulmuş ki kale, İncil'de Allah Teala buyurdu tabi. Tahrif edilmemiş, muharref olmayan, yani şimdi tabi İncil'ler biliyorsunuz 40 tane, 80 tane İncil var yani. Hepsini tahrif ettiler, değiştirdiler. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderildiği zaman da tahrif edilmemiş nüshaleri mevcut idi yani. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın göklere kaldırılmasından işte 500 küsür sene sonra 600 olmadı yani. Fetret devri var ama o zamana kadar Varaka bin Nevfel gibi radıyallahu anh işte Hazreti Hatice annemizin amcası vesaire Mekke'de bile birkaç tane vardı. Yani tenassur etmiş. Yani Nasrani olarak yani İsa Aleyhisselam'ın dini üzere bakiye olarak devam etmişler. Hiç tahrif etmemişler, değiştirmemişlerdi. Onun için sahabe-i kiram da bu hususta bazı İncil ehli olan zatlara kavuştular. Çünkü onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman edince, İslam'ı kabul edince, Hristiyanlıktan ve Nasraniyetten teberri edince, yani uzaklaşınca, çünkü yeni şeriat gelmiş, ondan teberri edince İncil'de mensuh olmuş tabii. Muharrefliği ayrı bir şey. Bir de mensuh oldu yani hükmü kaldırıldı. Asli olan sende olsa bile hükmü kaldırıldı. Kur'an'ın vahyiyle mensuh oldu. Bunu kabul eden tabii zatlar sahabe-i kiramdan da oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman edince, görünce sahabe-i kiramdan da oldular. Bu sefer diğer sahabe de onları görmüş oldu. Onların yalan söylemesi tasavvur edilemez yani. Çünkü adam zaten Hristiyanlığı bırakmış, teberri etmiş falan. Bütün tabii Hristiyanlar, Yahudiler onlara düşman oldular hakkı söyledikleri için. Onlardan gelen rivayetlere itibar ediliyor. İncil'de ne buyurmuş Allah-u Teala Efendimiz hakkında? Ma'ahu, onunla vardır. Onunla yani ahir zamanda göndereceğim. Zaten o Kur'an'da da geçiyor. Ve mübeşşiran bir rasulün yetimin ba'd ismi Ahmed.
Benden sonra gelecek ismi Ahmet olacak. Tabi onun Süryanicesi yani Baraklit, Faraklit gibi lafızlarla ama karşılığı çok hamd eden manasına geliyor ya. Hammad manasına, Ahmet manasına geliyor, Hamid manasına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de de bu hamdle ilgili konuda Ahmet ismi bir tek özellikle şey var. Hamd ediciliği hakkında İncil'de bunun geçtiğini zaten Kur'an'da söylüyor. İşte orada buyurmuş ki Mevla ma'ahu, o Ahmet'le beraber sallallahu teala aleyhi ve sellem vardır. Kadibun bir efendim kadib yani aslında kesilmiş bir parça yani kadib. Ağaç parçasına da deniyor yani asa, değnek, tahtadan yapıyorsun ya yani kadibun bir değnek var diyelim esas lugat manasına giden. Ama o değnek tabii onu anlatıyor. Min hadidin, demirden. Yani demirden değnek demesi kılıç işte. Yukatilu savaş yapıyor. Kafirlerle savaş yapacak. Neyle? Bihi, o elindeki demirden yapılma kılıçla. Çünkü tahtayla savaş yapılmaz. Karşı tarafta şey var. Ne onun adı? Kılıçlı küffar ordusu var. Sen tahtayla tabii mucize eseri olarak ayrı bir şey ama sebepler alemindeyiz. Onun için onunla savaş yapacak dediğine göre bunun asa değil de kılıç olduğu manası ağır basıyor diyor. Çünkü İncil-i Şerif'te de tefsiri yapılmış diyor. Ve ümmetu bir de devam etmiş. Ayet cellesinde Rabbim ve ümmeti, onun ümmeti de kezalike onun gibi olacak. Yani onlar da düşmanlarıyla kılıçla savaş yapacaklar. Bütün biliyorsunuz bu top tüfek işleri çıkana kadar yüzlerce sene, belki de 1000 sene yani den fazla hep kılıçla savaş yapıldı. Cihat yapıldı, gaza yapıldı yani. Onu anlatıyor. Zaten yine sonunda bakıyoruz Hazreti Mehdi döneminde radıyallahu teala anh zuhur ettiğinde sahih hadislerde mesela Sahih Müslim'de mesela Kütüb-i Sitte, Kütüb-i sahih kaynaklarda Hazreti Mehdi de mütevatirdir biliyorsunuz. Çok tarikten geliyor. Orada da mesela ve suyufu muallakatün biz zeytun hadisi var. Yani bu Armageddon yani savaşında, büyük savaştan sonra Melhame-i Kübra yani hadis-i şeriflerde geçen kitaplarımızda geçen tabiri Melhame-i Kübra. Tabi Armageddon lafı gavurca bir şey. Ama aslı var yani İslam'da. Onu demek işte. Onu anlattık işte CNN'de Ahmet Hakan programında uzun uzun konuşuldu. Onu izleyebilirsiniz.
O zaman ta onlar oradan bozguna uğrayan gavurlardan Türkiye'ye kaçacaklar. Çünkü bizim dibimizde Halep, Şam, Halep'e yakın sınırımıza böyle 40-50 kilometrelik bir yerlerde olacak bu savaş. Tabii o zamanki sınırımızı da bilmiyoruz. İnşallah sınırımız efendim daha ileri gitsin. Geri kalmasın sınırlarımızdan Allah bir parça toprak kaybettirmesin vatanımıza, devletimize zeval vermesin. Amin. O ayrı bir şey. Onu ayrı konuşuyoruz da o zamanki sınır ama şimdi yani Halep şu andaki sınırımızda bile 40-50 kilometrede yani bu Mercidabık denilen yer. O savaştan sonra işte oradan Hazreti Mehdi'ye melek orduları yardım gelecek. Ondan sonra kafirler işte biliyorsunuz 960 bin kişilik bir ordu anlatıyorduk işte. Onlar kaçıyorlar ya Türkiye'ye kadar ta Afyon, Emirdağ tarafına kadar gelecekler. Amuriye deniyor oranın adına hadislerde. Hazreti Mehdi ve ordusu da onları takip edecekler. İşte o arada kılıçlarını diyor zeytin ağaçlarına asmışlar. Artık istirahat mı yapıyorlar işte abdest, namaz falan. Kılıçlarını zeytin ağaçlarına asmışlar. Bu sahih hadis. İşte oradan o dönemdeki savaşın da kılıçla olacağı kesinleşiyor. Kesinleşiyor. Zaten bu teknolojinin iflas edeceği, yani tabii böyle nas olarak açık bir delil olarak ayette hadiste teknoloji iflas edecek şeklinde yoksa da ahir zamanda yani bizde birkaç yüz seneler ya var ya yok artık yaklaştı eşiğine doğru yapılacak savaşlar hakkındaki sahih hadis-i şeriflerde kılıç geçmesi, at geçmesi, mesela at 10 atlıdan bahsediyor. Aşrufe var. Sahih Müslim hadisi. 10 atlıyı gönderecek. İşte Deccal çıktı haberi gelecek. O haber yalan olduğu sonra anlaşılacak ama Allah-u Teala bildirmeyince kaderi imza etmek için, geçerli kılmak için bildirmez, bildirmeyebiliyor. Yani Hazreti Mehdi'de peygamber olmadığına göre yani vahiy gelmez ama ilham geliyor ona keramet tarikiyle. O zaten aslı mucizeyle kerametin aslı birdir. Allah-u Teala bildiriyor. Bu itibarla Allah-u Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bazı meselelerde bildirmeyip hikmeti gereği heyecanlandırmıştır. Çok duaya, işte Bedir Muharebesi'nde falan yani kesin bir bilgi gelmediği için çok telaşa kapıldı yani bu son ordu bunu da helak edersen ya Rabbi ibadet yapan kalmayacak şeklinde hani bir tazarru ve niyazları var mesela. Yani önceden bildirirse ki bunu siz zaten kazanacaksınız, şunlardan şu kadar ölecek bunlar. Onları gösterdi sallallahu aleyhi ve sellem bir gece evvel. Bu ceyş şuraya düşecek, o bildirdiği kadar Yani bilir. Ama tabii Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küllî bir ilim bildirilmiştir. Diğer insanlar gibi değil bu. Kıyamet alametleri hususunda özellikle bunun delilleri çoktur. Bursa sohbetinde bir ay evvel, yani bir önceki değil, ondan bir önceki zannedersem. Yani iki ders yaptık. İki Bursa sohbeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kayıpları bilmesi, Allah'ın bildirmesiyle. Bu o çok ilim vardı o sohbetlerde yani. Bir yerde bulamazsınız o delilleri. Onları dinleyin inşallah Rahman. Burada da Hazreti Mehdi'ye bildirilmemiş yani. O noktada 10 atlı gönderiyor mesela. Şimdiki teknolojiyle Afyon tarafından, Şam tarafında işte çoluk çocuklarını koydukları bir tepe var. Oraya Deccal çıktıysa hani çünkü Deccal İran'da, İspahan'dan çıkacak. Bu sefer orada çoluk çocuğuna Müslümanların zarar verir mi diye endişelendiler yani. İşte kılıçlarını zeytin ağaçlarına takmışlar. Bu Türkiye'nin içindeki, bizim şu andaki Türkiye'deki bulunan bölgelerdeki zeytinlikler meselesi anlaşılmış oluyor. Sonra 10 atlı gönderiyor mesela. Orada da teknoloji, o kadar acil bir durum var. Cep telefonları, teknolojinin çalıştığını düşünün. Yani 10 atlıyı Afyon nere, Halep nere mesela ne kadar zamanda gidecekler. Onlar yeryüzünün en hayırlı atlılarıdır. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, ben onların inni la arifu esma'hum. Ben onların isimlerini de biliyorum. Ve esmâ abaim, babalarının isimlerini biliyorum. Ve elvâne huyulim. Atlarının rengine kadar bana Allah gösterdi. Hepsini biliyorum diyor. Sahih Müslim hadisi yani. Bunlara inanmayan zaten Müslüman olamaz yani. Sahih Müslim'i, Buhari'yi reddeden sünnetin neresine inanmış oluyor? Kur'an delilse sünnet de delil. Kitap sünnet. İcma kıyasla diyoruz ama bunun zaruriyatı yani Kur'an ve sünnet. İcma kıyas da Kur'an'dan çıkıyor ama Kur'an ve sünneti birbirinden ayıran zaten Allah'tan, dinden çıkmış ayrılmıştır yani. Men yutar Resul fakat Allah Resulüme itaat eder. Bana itaat etmiş diyor. Resul'e itaat nerede? Hadis-i şeriflerde, sünnetten gelen vahiylerde. Çünkü neden? Öbür türlü zaten Allah sadece bana itaat edeceksiniz buyururdu Kur'an'da. Halbuki hep Resulüne itaatı peşine farz kılıyor. Çünkü neden? Kimse Allah'la görüşemedi ki. Celle Celaluhu, Habibi vasıtasıyla bize gönderdiği vahiylerde iki kısma ayrılır. Birisine namazda okunan, metlu olan vahiyde, namazda da caiz olan, lafzı da manası da Mevla'dan, ona kitap diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri. Lafzı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, manası Mevla'dan olan yine Cibril vasıtasıyla vahiy yoluyla geliyor. Ona da sünnet diyoruz yani. Bu kadar basit.